Merhaba arkadaşlar, ikinci modülümüzün 9. testiyle devam ediyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diye sormuş. Arkadaşlar burada gözüme çarpan metinleri, seçenekleri okuduğumda bahar güneşi gibi taze tomurcuklu dalında sevincimi taşıyan umutlar derken burada güneş coğrafi bir terim olarak kullanılmamış. Normalde coğrafi terim olarak kullanıldığında ancak büyük harfle yazılması gerekiyordu. O yüzden D seçeneğinde yanlışlık yapılmış. İkinci soruya baktığımızda yazım yanlışının ilişkili olduğu kural yanlış verilmiştir diyor. A seçeneğinde bir yıl önce kayıp ettiği kedisi sarışın için hala ağlıyordu demiş. Ancak kaybetmek şeklinde yazılacağı için, yani bitişik yazılacağı için bitişik yazılması gereken sözcüğün ayrı yazılmasından dolayı bir yanlışlık yapılmış. Ancak büyük harflerin kullanımı dediği için seçenekte A seçeneği yanlış. Üçüncü soruya geldiğimde hangisinde bir değişiklik yapılmamalıdır diyor. Arkadaşlar Samsun'un derken kesme işaretiyle ayırmam gerekiyor. Bir kez derken ayrı yazılmak zorunda. Ya da derken da her zaman ayrı yazılır. Genel müdür her zaman ayrı yazılır. Ancak başvurmak sözcüğü bitişik yazılır ve zaten bitişik yazıldığı için herhangi bir değişikliğe sebep vermemiş. Hangisinin yazımı doğrudur diye sormuş. Gramofon ı'sız yazılır arkadaşlar. Sonrasında melankolisiymiş demiş. Melankoli şeklinde yazılması gerekiyor. Fayton değil fayton. Ölümler aşıkı değil aşığı şeklinde olmak zorunda. Ama burada yalnızlığının sözünde herhangi bir yanlışlık yok. Hangisinde yazım yanlışı vardır? Arkadaşlar cümleleri okuduğumuzda 5. cümlede Amerika'nın güneyinde iş görüşmelerindeydi. Şimdi Asya'nın güneyinde diyor. Normalde yerli isimleri özel isimden önce gelirse büyük, özel isimden sonra gelirse küçük yazılıyordu. Amerika'nın güneyi derken güneyin G'sinin küçük yazılması gerekiyordu. Yine aynı mantık Asya'nın güneyinde örneğinde de geçerli. Ancak büyük yazdığı için yazım yanlışı yapılmış. Altıncı soruya geldiğimizde yazım yanlışı olmayanı soruyor. Birinci örnekte Mars gezegeni derken tabii ki bir gök cismi olduğu için, coğrafi terim olduğu için bunun büyük yazılması gerekiyordu. 28 Ocak Perşembe diyor. Tarih bildirdiğinde tam bir Tarih bildiriyorsa, sayısal bir bilgi varsa bunun büyük yazıldığını söylemiştik. Perşembeyi küçük yazdığı için yanlışlığımızın biri de burada. Trabzonluları anlarım da Rizelilerin neden fanatik olduğunu bilmem diyor. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün başkanlık seçimleri hikayeleri de eskidir derken yine spor kulübü, yine bir kurum kuruluş adı gibi düşünelim. Tabii ki bunların da büyük yazılması gerektiğini söylemiştik. O yüzden yanlışlığımızın birisi de burada. Haşim Şahin'in Atlas dergisindeki yazıları çok ilgi gördü derken herhangi bir yanlışlık olmadığı için 3. ve 5. cümlelerimiz olarak bu soruyu kabul edebiliriz. Hangisinde yazım yanlışı vardır diye sormuş. Arkadaşlar bağlaç olan ve bağlaç olan da, d ve ki'nin ben her zaman ayrı yazıldığını söylemiştim. Kendisini öylesine övüyor ki kimse onu övmek istemiyor derken buradaki övüyor ki'nin ki'si ayrı yazılmak zorundaydı. Çünkü bağlaçtır. Ama burada bitişik yazıldığı için yazım yanlışı yapılmış. Hangisinde yazım yanlışı vardır diye sormuş. Örnekleri okuduğumuzda 3. örnekte benim gözüme oldukça sözcüğü çarpıyor. Normalde ç, ç şeklinde oldukça olarak yazılması gerekirken oldukça olarak yazılmış arkadaşlar. Bu sebepten 3. cümlemizin yazımı yanlış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diye soruyor. Örneklere baktığımda, seçenekleri okuduğumda estetikle sürekli kavga etmek de çağın hastalıklarından biri oluverdi diyor. Arkadaşlar eğer ben DAD'ye ayrı yazmışsam bunu hiçbir zaman TT şeklinde yazamam. Bu sebepten B seçeneği yanlış. Yazım yanlışının ses olayları ile ilgili olup olmadığını sormuş arkadaşlar ve ses olayları ile ilgili olmayanı bulmamız gerektiğini söylüyor. Arayan değil arayan yazmış. Bu da daralma ile alakalı ve daralma bir ses olayıdır. Ayrıldı derken ayrıldı olarak yazılması gerekiyordu. Yani ı'nın düşmesi gerekiyordu. Bu da yine ses olayı ile ilgili. İstanbul demiş burada. NB çatışması vardı. Ama İstanbul sözcüğü artık dilimize yerleşmiş, kalıplaşmış bir sözcük olduğu için NB çatışması göz ardı edilebiliyordu. Bu da yine ses olaylarıyla alakalı bir durum. Diğer seçenekte ise tanıtacaktı yazmış. Buradaki K sesinden dolayı D'nin T'ye dönüşmesini bekliyorduk. Ama dönüşmediği için yine ses olayından dolayı bir yanlışlık var. Ama burada bağlaç olan ki'nin bitişik yazılmasından dolayı oluşmuş bir yanlışlık var. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği.
Hangisinde yazım yanlışı vardır diye soruyor arkadaşlar. Biz şunu söylemiştik. Mahalle, sokak, cadde isimlerinin özel isim kısmının dışında diğer cins isim kısmı da yani mahalle, sokak, cadde kısmının da büyük yazılması gerektiğini biliyoruz. Ancak burada mahalleyi küçük yazdığı için yazım yanlışı E seçeneğinde yapılmış. Yine hangisinde bir yazım yanlışı vardır diye soruyor arkadaşlar. Bazı uyarıları gözaltı ettiği için proje olarak yazmış ama buradaki ı'nın yazılmaması gerekiyordu. Proje şeklinde yazılması gerekiyordu. O yüzden yazım yanlışımız B seçeneğinde yapılmış. Hangisinde yazım yanlışı vardır ya da hangilerinde yazım yanlışı vardır diye soruyor. Seçeneklere baktığımızda Ağrı Dağı'nda herhangi bir problem yok. Doğu Anadolu, bunun da doğru yazıldığını söylememiz mümkün. Beyşehir Gölü derken gölün B'sinin büyük yazılması gerekiyordu. Birinci yanlışlığımız üçüncü cümlede. Diğer yanlışlığımız ise Muş Ovası derken ovanın O'sunun büyük yazılması gerekiyordu. O yüzden doğru cevabımız Denizli. Hangilerinde yazım yanlışı vardır diyor yine soruda. Arkadaşlar Aynalı Kavak Konağı derken konağın K'sinin büyük yazılması gerekiyordu. Bunun dışında çevrede çok sayıda lavanta çiçeği de vardı. Arkadaşlar burada gerçekten çiçek olan lavantadan bahsediyor. Eğer renk olsaydı bitişik yazardım. Ancak çiçek olan lavantadan bahsettiği için ayrı yazmam gerekiyordu. Bu sebepten yine doğru cevabım Denizli oldu. Hangisinde bir yazım yanlışı vardır diye sormuş arkadaşlar. Güler yüzlü bir adam derken güler yüzün ayrı yazılması gerekiyordu. Bitişik yazdığı için yazım yanlışı yapılmış. Bu sefer de yazım yanlışı olmayanı bulmamızı istiyor. A seçeneğinde üst kat ayrı yazılması gerekirken bitişik yazılmış. B'de çepeçevre bitişik yazılması gerekirken ayrı yazılmış. D seçeneğinde süslü püslü derken yine ayrı yazılması gerekirken bitişik yazılmış. E seçeneğinde ise dört yol ilçesi bitişik yazılması gerekirken ayrı yazılmış. O yüzden C seçeneğinde herhangi bir yanlışlık göremiyoruz. 17. soruya geldiğimizde ise hangisinde yazım yanlışı yoktur diye soruyor. A'da sığmayan değil sığmayan şeklinde olması gerekirdi.
Ve kocaman bir bahçe ki derken ki'nin ayrı yazılması gerekiyor. D seçeneğinde yan yana sözcüğünün ayrı yazılması gerekiyor. E seçeneğinde ise 1000 yıl sözcüğünün ayrı yazılması gerekiyordu. Bunları bitişik yazmışlar. Ancak C'de herhangi bir yazım yanlışı yok. Son soruya geldiğimde ise bir an, bir an ki her şey. Şey her zaman ayrı yazılır. Her günde herhangi bir sıkıntı yok. Bir an, buradaki a'nın da ayrı yazılması gerekiyordu. Hissin değil, hissin olması gerekiyordu. Yani ünsüz türemesini belirtmesi gerekiyordu burada. Akılın değil, aklın olması gerekiyor. Ünlü düşmesinin olması gerekiyor. Hazır ol vaziyetinde derken burada da yine hazır olun ayrı yazılması gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden 5 tane sözcüğümün yazımı yanlış yapılmış.